Selamlar dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mek, bugün sizlerle beraber Antalya'dan Mersin'e olan yolculuğumuzun devamını çekiyorum. Mersin'den şimdi Adana'ya doğru gidiyoruz. Hadi çıkalım o zaman. Daha bir şey anlatmaya gerek yok. Önceki videoyu izleyenler yoldaki muhabbetleri biliyorlar zaten. Güneşi de arkamıza aldık. Basa basa gidebiliriz. Gençler, nasılsınız? Şu an biraz yorgunum ya. Yoruldum açıkçası motoru sürerken.
Sorduk mu?
Şimdi bir de şeyi düşünüyorum var ya, bunu nasıl montajlayacağım diye düşünüyorum. Bir de o geliyor aklıma. Neredeymişiz? Kuruçay Viyadüğü dostlar. Şimdi ne yaptık gençler? Antalya'dan çıktık. Maraş'a doğru gidiyoruz. Ben de yolda size içerik çıkartıyorum. Size video çekiyorum. Bunun da karşılığını almak istiyorum insan. Bir like, bir yorum ellerinizden öper bu oğlum. Adamsınız. Like atanlar, yorum atanlar canlar, atmayanlar cancıklar bu arada, haberiniz olsun. Güzel güzel gidiyoruz bakalım. Şu ana kadar yolda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık derken çanta fırlıyordu. Bir dakika. Şu andan sonra da inşallah karşılaşmayız diye umuyorum. Dua ediyorum karşılaşmamak için yani. Dayıcım sen de bir yol mu versen yani. Öyle işte gençler. Şimdi Adana'ya doğru gidiyoruz. 140 kilometre bir yolumuz kaldı. Cihangir var, onun yanına gideceğim. Direkt Maraş'a geçmeyeceğim. Cihan'ın yanında birkaç gün takılacağım. Belki bir, belki iki gün. Orada da bir şeyler çekebilirim. Eğer olursa, olmazsa çekmeyiz. Ama yani şu ana kadar gittiğim en güzel yollardan birisiydi ki siz de gördünüz yolları, manzarayı. Söyleyecek söz yok yani o yola, o yol manzaraya. Bazı yerlerde sıkıntı çektik mi çektik o virajlarda falan ama çok da bir etkilemedi yani. Ama sabah çıkmak daha mantıklı yola. Genelde gece çıkıyor insanlar. Hani sabah orada olayım diye. Baba bir gün geç git, sağlam git yani, anladın mı? Gece çıkıp da riske atmaya gerek yok. Antalya'dan Mersin'e gelirkenki videoda yolda bir taş varmış. Bak gündüz gözüyle görmedim yani.
Flashback. End of flashback.
Bir çarptım taşa, motorun ön tekeri bir havalandı.
Yok amına.
Dedim herhalde yere yapışacağız. Ama ya motor değiştirmek şart oldu ya. Bana yetmiyor çünkü bu motor. Şimdi motoru satmayı düşünüyorum. Satarsam alamayacağım. Alamazsam da bu sefer motorsuz kalacağım. Video falan hikaye olacak, dümen olacak. Diyorum öyle de YouTube'a işte farklı tarzda mı girsek? Motovlog çekmeyi bırakıp farklı şeyler mi çeksek? Burası ne? Ne kalesi burası? Kız kalesi mi? Ne kalesi burası ya? Ne kalesi oğlum burası? Kız kalesiymiş. Bir de Kızıl Kale vardı sanırım. O denizin ortasından mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Evet, Kız Kalesi'ne çıktık. Toroslara doğru yolumuz devam ediyor gençler. Kalktırdık gidiyoruz. Şu an için benim büyük avantajım var. Arkamda eşya yok, sırt çantamdan hariç. O yüzden şu an rahat rahat gidiyorum. Yapıştırıyorum yani, affetmiyorum. Otel herhalde şu aile oteliymiş. Neresiymiş şurası? Ayaş. Ayaş diyeceğim ben sana. Dayım oltaya atmış bak, balık tutuyor. Kafam ağrıdı şu kastan var ya artık ya. Kas satmak da ağır bir sıkıntı bu arada. İnsanı bayıyor. Kavaş çevirme mi olur birader ya? Çevirme değil herhalde de. Bakacağız.
Bakacağız.
Yol çalışması. Oğlum dudağım kurudu ya. Kas rüzgar alıyor.
Harbi yüzüyorlar lan soğukta. Helal olsun, ben yüzmezdim yani. Mersin de garipmiş, tuhaf. Şurada rahat bir daire en az 20 milyon vardır herhalde. Erdemli'ye bu taraftan gidiliyormuş. Allah Allah.
Bak sen paşama ya.
Ayyaş Kumkuyu Halk Plajı. Ayyaşların yeri.
Ne kadar komik.
Oğlum tır sürmek de harbiden şey lan. Sabır gerektiren bir iş ya. Şu ekşi çıkana kadar ölüyor yani araba. Ben şu motorla dayanamıyorum. Erdemli'ye 13 kilometre. Şu an bir MD7 olsa varmıştım.
Aynen aynen. Aynen.
Burada böyle vuruyor olacak. Aldıracaksın.
Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Şöyle geldin. Eşek. Lan kas kapalı gözüme ne kaçmış olabilir ya? Motor keşke Transformers olsa böyle. Kendi kendine dönüşse bir şeylere. Binliğe falan dönüşse. Arada 250'liğe dönüşse böyle. Çok tatlı olmaz mıydı? Tadından yenmezdi. Bumblebee mi olsaydı keşke. Peki size bir soru. Transformers serisinde en çok sevdiğiniz karakter hangisidir? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Ki benimki tahmin etmesi çok da zor olmamalı. Tabii ki de Bumblebee.
Ve ben Bumblebee, ben senin en eski dostum. Optimus, senin için gözümü kırpmadan hayatımı verirdim.
Erdemli'ye girdik. Şurada ne kaldı? 120 kilometre. Kendisi dursun, yoruldum artık. Tam orada dur lan. Hadi bakayım. Yok, durmaz. Frene bastım. Daha bak, daha durmuyor. Yeşil yandı. Ben durdum. Yavaş gidelim. Şimdi birisi atlar, saat zaten okul çıkış saati. Risk almaya gerek yok. Ne olur ne olmaz. Allah korusun, kaza yapmak, birisine çarpmak istemem. Erdemli'den çıktık. Mersin'e 35 kilometre. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Mersin de kocaman arkadaş. Git git bitmiyor. Adana'ya da 100 kilometre falan kaldı. 114 kilometre. Motor kaç derece acaba? 89, güzel. Kilometre 14.000 oldu. Tömük'ten çıktık. Kargıpınar'ına girdik. Of, yoruldum. Kamera dayanmayacak büyük ihtimalle Adana'ya da. Kargıpınar'ından çıktık bu arada. Çeşmeli'deyiz. Adana diyor, sağdan diyor. Ne alaka? Neyse, sağdan gideceğiz. Ha, otobana gireceğiz. Diyor dedi illa otobana gir. Bakalım Adana otobanı nasılmış. Of, manzarayı kes. Nasıl güneş? Kameranın şarjı bitti büyük ihtimalle. Müsait bir yerde durmam lazım. Nasıl yapacağız? Şurada dursak. Aynen. Şurada bir duralım biz. Selamun aleyküm. Şuradan konumu açalım bir birader. 114 kilometre diyor.
Yapıştırıyoruz artık buradan sonra. İyi de kalabalık yol. Ben bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum. Ah işte ya, biraz daha hızlı gitsen çok güzel olurdu ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şükredeceğiz. Şükretmesini bileceğiz. Çok şükür altımıza bu var ki gidebiliyoruz yani sağa sola. Baksana abi, araba nasıl gidiyor. 150 ile gidiyoruz ama hiç 150 gibi 140 gibi değil yani. Kesiciye giriyor. Mersin, Adana, Ankara diyor. Ankara ne alaka be birader? Of, harbi yorulduk ya. Ankara diyor. Oğlum Ankara ne alaka lan? Bilerek arkasından gidiyorum ki rüzgarımı kessin. Bak kesiciye giriyor ya. Adana 75 kilometre. Az kaldı. Ben de 84. Geldik sayılır ha Adana'ya da. Otoban iyiymiş ama ha. Oğlum bende HGS yok ki. Deli Çay Viyadüğüymüş burası da. Arkamdan it gibi geliyor biri var ya. Bu ne oğlum, hepsi böyle geçti hile lan.
Hile, hile, kesin hile.
Evet gençler, yolda yine şarjı bitti kameranın. Uzun bir süre çekim yapamadım. Keşke yapsaydım diyorum çünkü motorun benzini bitiyordu az kalsın. Yolda kalıyorduk. Otobanda da petrol olmadığı için kendimi zar zor petrole atabildim. Şu an petroldeyim gördüğünüz üzere. Motor da burada. Hava da mükemmel. Kendime şöyle süt burger aldım. Bir tane Nesquik aldım. Onları yiyeceğim, biraz dinleneyim, tekrar çıkacağım. Zaten çok bir şey kalmadı. Gio da bizi bekliyor. Direkt onlara geçeceğiz zaten. Biraz dinlenir, akşam dışarı çıkarız diyor. Bakalım. Haberleşiriz. Neyse ben şunları yiyeyim, biraz acıktım. Bir de ağzım kurudu, dudağım kurudu. Çok saçma salak bir şeyler oldu dudağıma. Yolda görüşürüz.
Evet gençler, ayrıldık petrolden. Bayağı dinlendim. Bayağı dinlenmedim de biraz dinlendim işte 5-10 dakika kadar. Şimdi Rio'nun yanına doğru geçiyoruz. Biraz önce var ya, kameranın şarjı bitti işte. Otobandayım, bir de petrol istasyonu da yok. Benzin de bitiyor. Anladım, inşallah yolda kalmayız. Bir baktım sağda hemen BP var, hemen durdum. Çek çek benzin doldurduk. Şimdi gidiyoruz. Ne oldu, o niye durmuş? İyi kalabalık ha Adana'da. Hep 34 plaka, Adana'da mıyız İstanbul'da mıyız belli değil. Çok polis var ya. Aşırı fazla. Sollama da yapamayız ya. Kaldık, kandık. Ya, normalmiş. Oğlum o araba nasıl gidiyor lan? Bak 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 bak, arabaya bak. Şöyle gidiyor. Çok kalabalık be. Allah'tan motorla gidiyoruz. Ama trafikte sürmesi de eğlenceli oluyor ha. Mesela şöyle geçiyorsun ya. Oğlum taksi, o nasıl taksi lan? Çok fena rüzgar var ya. Vizörü açınca da hiç gidilmiyor. Sağdan akacağız biz. Bas abi bas.
Bas! Bas gidelim abi!
Anlık olarak Adana merkezdeyiz arkadaşlar.
Duygulandınız. Evet, maalesef.
Kardeşim benim be.
Kardeşim. Oğlum öldüm lan.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ne kadar çok trafik var.
Kanka bu saatler çok yoğun oluyor.
İstanbul sanki.
Kayıtta mı?
Ha.
Kardeşim geldi be.
<laughs> Motor çalmazlar değil mi?
Kitle sen yine de gidin.
<laughs> Evet gençler, Mersin'den Adana'ya olan yolculuğumuz da böyle sona ermiş bulunmakta. Şimdi Gio'lara geçiyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.